Aralamaz.
Sık başkanım ya. Palayın arkası kenarına bir çinga çevirin de çıkar. Bak bak.
Başkanım hoş geldin.
Hoş bulduk. Hayırlı uğurlu olsun.
Sağ ol. Ne var ne yok ya?
Güzel ev yapmışsın maşallah.
Merhaba.
Taş duvar kim yapıyor sen çok güzel.
Geçen gün milletvekili adayı geldi buraya.
Ben nereye gittim? Ben ha, Tokat'a gittim.
Ulaştı, ulaştı, ulaştı.
Bu çıktı mı sonra bir arada?
O, o öbür kitap meselesi.
Çaltılar Mahalle Muhtarı Nur Alkaya. Başkanımıza çok teşekkür ederiz. İstediğimiz yolları ve köyümüzün en işlek yolları çamurdan geçilmiyordu. Çamurdan kurtardı baş, başkan bizi. Seydikemer'e hepsine, en ufağından en büyüğüne kadar hepsine teşekkür ederiz.
Ben Çaltılar Köyü sakinlerinden Muhsin Akgün. Aynı zamanda muhtarın yanında azayım. Ee, Seydikemer Belediyesi'ne bir parke müracaatımız oldu sağ olsun. Yani yüzde doksanı yapıldı, yüzde on kaldı. Şimdi de ona da bir en kısa zamanda veyahut da elimize fırsat geçtiği zaman yapalım dedi. Hepsine teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz efendim. Başarıların devamını dileriz.
Teşekkür ederim. İsmim Ramazan Gümüş. Eski adıyla Köy İhtiyar Heyeti ya da yönetim ne derseniz yönetimdeyim. Seydikemer Belediyemizin hizmetlerinden memnunuz. Köyümüz bir parke gördü. Daha önce çok çamur oluyordu. Bundan böyle başkanımızın başarılarını diler. Her zaman desteklerini bekleriz. Teşekkür ederim.
Müdürüm kolay. Tarafında. Burada sizin yeriniz. iki yüz elli o için telin içinden. Can şey sağlık.
Ya. İnşallah. Var bir şey olmuş başkan.
Veriyoruz bak.
Belediyenin çalışmalarından
Muğla bölgesinde en fazla çalışan belediye Seydikemer Belediyesi.
Kamyon alıyor.
Hamit Aygan, Bekçiler Köyü'nden.
Evet.
Bu tarlaların, arazilerin yolu, mahalle yolu yani daha doğrusu.
Belediyemize başvurduk. Bu yolu çoktandır bekliyoruz. on seneden beri biz bu yolu açılsın istiyorduk, açılmadı. Ya bu yolun açılmasını istiyorduk. Çünkü sırtımızda buradan patates çuvalını daha yola çıkarıyoruz. Bir traktör girmiyor, bir araba girmiyor. E, yollarda herkes aa, kapattı, tel çekiyor, şu bu. Onun için bu yola çok büyük ihtiyacımız vardı. Allah razı olsun. Seydikemer Belediye Başkanı bu işe bir el attı. Bu işi oldu yani.